Evet sevgili Taraklı Medya izleyicilerimiz. Taraklı'da yoğun geçen kışın ardından karların erimesi sebebiyle gördüğünüz gibi Göynük suyu taşmak üzere değil, taşmış vaziyette. Kameraman arkadaşım da gösteriyor. Şu anda Yusuf Bey Mahallesi Eski Yol Köprü mevkindeyiz. Bahçeye doğru taşmış. Gördüğünüz gibi evin temeline doğru da gelmekte. Bir iki gün içinde daha neler olacak?
Dayım da gitmek istiyor. Götür vallahi değil mi? Az daha güneş altında biz burada yüzeriz ya.